Feveylün lil musallin ellezîne hum an salatihim sahun. Veyl olsun, yazıklar olsun o insanlara. İki manası var Arap dilinde kullanırken, yazıklar olsun manası denebilir bunu. Kur'an-ı Kerim kullandığına göre Efendimiz de sallallahu aleyhi ve sellem değişik vesilelerle kullandığı bir kelime. Mesela abdest alırken dikkatsizce yapıyor. Abdestini sehvle kirletiyor. Tabanlarında kuru yerleri görünce, ıslanmamış yerleri görünce feveylun lil aqabi minen nar buyuruyor. Evet, ıslanmamış o topuk, topuklara veyl olsun diyor Efendimiz, yazıklar olsun diyor. Demek ki bir dikkatsizlik, yani dikkatsizliğe karşı. Bir de veyl cehennemde bir dere, hadis-i şerifte ifade buyuruluyor. Cehennem o veylin şiddetinden, dehşetinden, ürperticiliğinden Cenab-ı Hakk'a sığınıyor diyor. Demek hani o yazıklar olsun arkasında bir de o mesele var yani. Bir de o cehennemin veyli meselesi var.